Suna'nın elinden YouTube kanalındasınız. Fonda gördüğünüz çalışma Dalgalı Ajur iki motifimizi gösteriyor. Ayrı bir video halinde çok yakın geçmişte yayınladığım bir çalışma bu. Bu motifi uygulayarak tek parça halinde kalça hizasından başlayıp omuzlarda bitecek bir yelek çalışıyoruz. A'dan Z'ye bu yeleği birlikte çalışacağız. Ancak bu videonun içerisinde motifi nasıl yaptığımızı açıklamıyorum. Motifi öğrenmek istiyorsanız Dalgalı Ajur iki videosunu öncelikle çalışmanız lazım. Önce bunu izah etmiş olayım. Bu videoda ölçüleri vereceğim ve nasıl omuzları ayırdığımızı, sırtı çalıştığımızı ve daha sonra nasıl birleşme yaptığımızı izah edeceğim. Çalışmaya başlamadan önce dört numara tığla çalıştım ve orta kalınlıkta güzel kalitede bir ip kullanıyorum. Bunu da söylemek isterim. Ben kırk altı beden bir e, bayanım. Dolayısıyla benim için oldukça geniş bir en gerekli oldu. Çünkü kalça hizasından başlıyoruz. Kalça ya da bel hizamız hangisi daha genişse, yeleğimizi giydiğimizde rahat edeceğimiz ölçü olan ölçüyü kalça ya da bel hizamızdan ve bunlardan hangisi daha genişse o hizadan mezroyla ölçü almamız lazım. Benim için bu ölçü e, kalça çevresini çevrelediğimde yüz on santimdi. Ama örneğimi yüz santim üzerine koydum. Çünkü nihayetinde yündür. Hafif de yün, e, yünün genleşme özelliği, motifin genleşme özelliği artı ütü e, faktörlerini göz önüne alıp yüz santimlik bir en çalışıyorum. yüz santimlik bir en çalışıyorum derken motifimin de on altı zincir ve katlarıyla oluştuğunu da hemen hatırlıyorum. Dolayısıyla bu benim motifimde, benim çalışmamda on altı ve katlarından on tane yapmamı gerektirdi. Size bu şekilde izah etmiş olayım ve en sonda beş tane ekstra zincir attım. otuz altı otuz sekiz beden bir hanımefendi yüz otuz üç zincir atsa, yani yüz yirmi sekiz zincir gibi bir on altı ve katlarıyla mükemmelen başlayabilir. Şimdi ikinci ölçümüze geçtiğimizde on altı ve katları tek motifi oluşturuyor dedim ve motiflerimiz bildiğiniz gibi bir uzun sıra, bir kısa sıralardan oluşuyorlar. Biz burada yukarı çıkan sıraları sayarken kısa sıraları hiç kale almayacağız. Hep uzun sıraları tek sıraymış gibi düşüneceğiz. Ve bakın benim koltuk altı hizama kadar arzu ettiğim uzunluğu ne kadarmış? Şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş sıra çalışmışım toplam uzun sıralardan ve arkasındaki ince kısa sıralardan on beş sıra benim için koltuk altı hizama kadar kendimi mutlu hissedeceğim yükseltiymiş. Bu on üç sırada da kalabilir. Özellikle daha küçük bedenli hanımlarda tabii ki bu boy azalacaktır. Çünkü beden kalça, basen ve, e, bel çevresinde daha da toplama yapıyor. Biz daha iri hanımlar daha uzun çalışmamız gerekebiliyor. Dolayısıyla on üç, on dört veya on beş sıra yapmanız gerekli olabilir. Bu yeleğimizin bedeni. İşte bu on dört on beş sıra neyse sizi ilgilendiren sıra, o sıradan sonra kol ve sırt ayırmaya başlayacağız. Kol ve sırt ayırmalarda da bizi tabii ki yine on altı ve katları ilgilendiriyor olacak. Şimdi öncelikle bir ön taraf çalışacağım. Parçamızı ördük, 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 istediğimiz boyuta getirdik. Hatırlayacaksınız benim için bu on beş tam sıraydı. Sizin için on üç ya da on dört tam sırada olabilir. Tamamen keyfiyete kalmış. Şimdi ipimin kaldığı noktadan artık sağ ön cepheyi çalışmaya hazır vaziyette başlıyorum. Hem de bu bir kısacık motif tekrarı olmuş olsun. dört zincirle kenar trabzan grubumu yapmaya hazırlanıyorum. İlk gözeneğe batıp aynı yere bir ikinci uzun trabzan yapıyorum. Sonra tekrar ipimi dolayıp bir sonraki trabzan gözeneğine batıyorum ve burada üç tane dört seferde topladığım uzatılmış üçlü trabzan gibi alınıp dörtlü trabzan gibi kapatılan çalışma yapıyorum. Bu benim kenar çalışmam. Şimdi normal inişimi yapacağım. Bakın kısa da bir tekrar yapmış oluyoruz. Bir zincir aşağıdan, bir zincir de aşağıdan atlayıp başlıyoruz ve dört seferde yukarıya bir uzun trabzan. Artık yukarıda zincir yok. Bir gözenek aşağıdan atla, iki, üç ve dört seferde topla. Sonra iki kere yine dola, aşağıdan bir gözenek atla. Ters V çalışmamızı yapacağız. üç sefer toplayıp bekliyorum. Bir kere daha doluyorum. Bir gözenek atlayıp bir sonraya batıyorum. Bunu da üç seferde toplayacağım. Ve şimdi hepsini bir arada toplayınca aşağıdaki V'nin tam üstünde yeni V'yi oluşturmuş oluyorum. Yine bir gözenek atlayıp çift dolamalı ipimi dört seferde çekiyorum. Ve son kez aynı işlemi yine bir gözenek atlayarak yapıyorum. Bu benim klasik iniş motifim ve en sonda da bir zinciri var, unutmuyoruz. Şimdi geldik birinci yükselti noktamıza. Burada da bir gözenek atlayıp her zaman yaptığımız gibi sıradaki üç tane Trabzan gözeneğine, zincir gözeneğine nasıl isimlendirmek isterseniz üçer tane uzun trabzan çalışarak tepe noktamızı, hani her zaman diyorum zikzakların zik noktasını yapıyoruz. Bu ikinci gruptu. Şimdi son grubu çalışıyorum. Şimdi bundan sonrasına biraz daha itina edeceğiz. Bu şimdi ön sağ tarafın ilk on altı zincirini bitirdik. İkinci motife geçtik. on altı zincir hatırlıyorsunuz burada bitiyordu. Şimdi aşağı inişe geçtik. Yine bir zincir. Klasik motifimizi yapmak üzere aşağıdan da bir gözenek atla bir uzun trabzan. Tekrar yukarıda dola zincirsiz, aşağıdan bir gözenek atla, ikinci uzun trabzan. Tekrar çift dola, aşağıda ters V'yi oluşturmak üzere üç kere çek ve beklet. Bir kere daha bir gözenek atlayıp yine üç kere çek. Bu iki tane üç kere çekilmişi tek seferde topla. Sonra bir gözenek atlayıp ters V'nin diğer tarafına iki tane yine bir gözenek atlayıp ipi iki kere dolamalı ve dört seferde toplamalı iki trabzan çalışıyoruz. En sonda burada da bir zincirimiz var. Şimdi geldik buradaki tepe noktamıza. İşte bu bizim geri dönüş noktamız. Buradan bir tane zincir atlıyorduk, hatırlıyorsunuz. İpimizi iki kere doluyoruz. Bir tane gözenek atlıyorum. Nasıl çalışıyorduk tepelerde? üç, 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 üç tane grup yapıyorduk. İçerilerinde üçer tane trabzan olan, uzun trabzanlar olan birinci grubu yaptım. İkinci gruba geldim şimdi. İkinci grupta da normalde üç tane çalışmam lazım. Hayır, onu tıpkı bu köşe başında yaptığım gibi iki tane yapıp bitiriyorum. Bu bitti. Bu benim sağ ön cephe çalışmam. Şimdi arkasını geri dönmem lazım. Bir zincir çekip örgümün arka yüzüne dönüyorum. Burada nasıl yapıyorduk hatırlayalım. Her gözeneğe bir sık iğne yapıyorduk ama küçücük bir püf noktası tabii ki vardı. Neydi? Sıranın en üzerinde oluşa gelen saç örgünün sadece bize yakın tarafındaki kulağından giriyorduk ve hiçbir saç örgü gözeneğini de atlamıyorduk. Asıl püf noktası buydu. Çünkü aralarda iki tane zincir çektiğimiz yerler var. Atlanması olası yerler bunlar. Bunları da atlamadan her zincir başının sadece bize yakın olan tarafındaki kısmına batmak suretiyle Bir sık iğne çalışması sıra başına kadar yapıp geliyoruz. Arkayı dönerken en son trabzanım normal bir sık iğne ve sonra uzun trabzanlar çalıştığımı hatırlayıp dört zincir çekerek ön tarafa dönüyorum. Ve şimdi çalışmamı şöyle bir inceliyorum. Bu sıralardan iki tane daha yapacağım şimdi. Bunun iki sırayı yaptıktan sonra tekrar buluşalım. Kol kesimimden sonra üç tam sıra çalıştım. Şimdi yaka oyuntusu vermem lazım. Yaka tabii ki ön ortadan itibaren oyuntusu verilmesi gerekiyor. Ve elimde iki motiflik bir parçam var. Ee, sağ ön cepheyi oluşturmak üzere. Bu iki motifi ortadan ikiye böleceğim. Birincisi yakaya ayrılacak ve kesilecek. İkincisinden de omuz devam edeceğim. Ama hatırlıyorsunuz elimizdeki motif kavisli bir motif. O kavisi düz çizgi halinde kesilmiş şekle getirmemiz lazım. Yani oyuntusunu, şu aşağı doğru olan kavisi düz bir satı haline getirmemiz lazım. Şimdi gelin bunu birlikte yapalım. Arka tarafta kalmıştı ipimiz. Bir zincir çekerek öne dönüyoruz. Kenar trabzan grubunda ne yaptığımızı hatırlıyoruz. İlk gözeneğe bir kere daha batıyorum. Bir sık iğne. İkinci gözenekten üç tane uzun trabzan yapıyordum. Burada da üç tane sık iğne yaparak düzleme sıramı yapmaya başlamış oluyorum. Ondan sonra bir zincir çekiyorum. Aşağıdan da bir gözenek atlıyorum ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar yukarıdan ipimi doluyorum. Zincir çekmek yok. Aşağıdan bir gözenek atlıyorum. Bu kez ipimi üç seferde çekeceğim. İkili trabzan ama üç seferde çekişli. Şimdi iki defa ipimi dolayacağım ve artık V'yi kapatma çalışmamı yapacağım. En derin kısmı çalışıyorum yani. Aşağıdan bir tane gözenek yine atlıyorum. Bunu üç seferde kapatırken bekletiyorum. Tekrar iki kere doluyorum. Bir gözenek atlayıp V'nin diğer tarafına geçiyorum. bir, iki, üç seferde de bunu topluyorum. Şimdi hepsini bir arada topluyorum. Bakın aşağıdaki V'nin yine üstündeyim. Bu tarafta ipimi tek kere doluyorum. Bir tane gözenek atlıyorum. üç seferde kapatıyorum. Tekrar ipimi tek sefer topluyorum. Şimdi burada bir tane ikili trabzanım var ve bir tane zincirim var. Bakın bu aşağıya inen kısmı düz çalıştık şimdi. Düz çizgi halinde çalıştık. Şimdi bu zinciri attıktan sonra ne vardı? üç tane küçük sık iğnemiz vardı. Ama biz burada bakalım onları yapacağız mı? Bir zincirimizi çektik. Şuraya batıyoruz. Bir tane sık iğnemizi yapıyoruz.
Şimdi yakamızı kestik. Düz bir çizgi halinde kestiğimizi göstermek için tığımı da e, destek olarak tutuyorum. Tek bir sık iğne ile de tutturmamızı yaptık. Tutturmamızı nereye yaptık? Bu dokuzlu grubun, ki bunlar üç üçlü hatırlayın, hep en ortasındaki üçleme ile çalışıyorduk. Onların ilkine, aşağıdaki uzantısı ilk uzun trabzan olan yere bir sık iğne ile tutunduk. Şimdi buraya bir de ipimizi dolayıp bir yalancı sık iğne yapacağız. Bir tane de ikili trabzan yapacağız. Yani hafif bir yaka meyli vermiş olacağız. Bundan sonra bir sonra ortadakine sanki tıpkı sıra başları başlarmış gibi üç seferde çektiğimiz iki, üç, pardon, iki tane trabzan çalışacağız. iki ve üç. Bakın bunlar da gayet sanki yukarı doğru yükselir gibi gidiyorlar. Bu ortadaki grubun ikincisine iki tanecik çalıştık, unutmayın. Şimdi artık normal çalışmamıza dönüyoruz. Sonuncusuna aşağıdaki trabzanlarda yaptığımız gibi üç tane uzun trabzanımızı ipimizi iki kere dolamak suretiyle yapıyoruz. Ve bundan sonrası normal çalışmamız. Yani nasıldı? Bir zincir, ipi iki kere dola, aşağıdan bir gözenek atla, bir tane uzun trabzan çalış. Ondan sonra yukarıda zincir yok, aşağıdan gözenek atla, bir tane daha uzun trabzan çalış. Ve ters V'ye geldi sıra. Ters V'nin bir tarafından batarken üç seferde çek ve beklet. Tekrar iki kere dola, bir gözenek atla, diğer tarafından üç seferde çek. Bu sefer iki ayağı birden toparla. Bu ters V'yi oluşturmuş olduk. Şimdi tekrar ipimizi iki kere doluyoruz. Diğer tarafa geçtik. Burada da uzun trabzanımızı oluşturuyoruz. Bir kere daha ve kavis çalışmamızın sonuna geldik. Bir tane zincir, kenar çalışmamıza hazırız. İki kere dola, kenardan bir önceki trabzan gözeneği, zaten sırada da o geliyor. Buraya her zaman yaptığımız gibi üç tane uzun trabzan ve en kenardakine, buna üç tane çalıştık. Şimdi en kenardakine de iki tane çalışmak suretiyle sıramızı bitireceğiz. Şimdi bunun arka sırasını çalışacağız. Ama nereye kadar çalışıyoruz? Artık çalışmamız yaka kısmını içermiyor. Yakamızı düz biçimde kestik. Şurada iki tane yaptığımız noktaya kadar çalışacağız. Bu tarafta da Bizim bitiş noktamız şurası. Yani hani o üç tane grubun ilkine bir sık iğne, bir yarım trabzan, bir ikili trabzan çalışmıştık. Oraya gelmiyoruz. Şurası bizim bitirme noktamız olacak. Buna göre bir tane sıra geri dönelim. Ondan sonrasına bakacağız. Arka sıramı sık iğnelerimle döndüm ve dediğim gibi o en baştaki hani yükseltili giden sık iğne, yarım trabzan, ikili trabzana hiç dokunmaksızın ondan sonra çalıştığım grubun tepesine kadar gelmek üzere sık iğnelerle yerimi sabitledim. Artık yaka oyuğum gayet belirgin. Yaka kesimimi yaptım. Yukarı çıkışını yaptım. Şimdi burada iki sıra daha aynı bu çalışmayı yapacağım. Yaptığım işleme devam etmeden önce şöyle bir kere daha bakıyoruz. Kol ayrımımı takiben üç tam sıra ön tarafı çalıştım. Sağ ön taraf bu. Dördüncü sıraya geçerken yaka kesimimi düzleyerek yaptım ve iki, ikiye bölmüş oldum elimdeki çalışma parçamı. İkinci kısmını da omuz olarak devam ettirdim. Bu yarım devam ettiğim sıradan sonra da iki tane tam sıra daha çalıştım omuz için ve şimdi omuzun başını da tıpkı yakayı kapattığım gibi kapatarak bu e, taraftaki sağ ön taraftaki çalışmamı bitireceğim. Önce bir tane zincir çekip ön tarafa dönüyorum. İlk gözeneğe bir tane sık iğne ile tutunuyoruz. Sonraki gözeneğe aşağıda da yaptığımızın tekrarı olarak üç tane sık iğne yapıyoruz. Ondan sonra bir zincir çekiyoruz. Bir gözenek atlayıp bir tane ikili trabzan çalışıyoruz. Sonra yukarıda zincir çekmek yok. İpimizi doluyoruz. Bir gözenek atla. Bu sefer üç seferde ipimi topluyorum. Yani bir ikili trabzan varyasyonu aslında bu üçlü trabzan değil. Şimdi ipimi iki kere doluyorum. Aşağıdan bir gözenek atlıyorum. En derin yerini çalışıyorum şu anda. Üç kere topladım ve bekletmeye geçtim. Tekrar ipimi iki kere doluyorum. Aşağıdan da bir gözenek atlıyorum. V'nin üstünü çalışıyorum, unutmayın. Üç seferde de bu tarafı topluyorum. Ve şimdi ikisini bir arada tek bir ilmekte toplayarak V'leri de toplamış oluyorum. İpimi tekrar doluyorum. Aşağıdan bir gözenek atlıyorum. Ve bu tarafta ipimi üç seferde çekerek bir ikili trabzan varyasyonu. Sonra tekrar ipimi tek doluyorum, bir gözenek atlayıp bir tane de ikili trabzan çalışıyorum. Tıpkı bu tarafta yaptığım gibi şimdi yine bir zincirim var. Ondan sonra aşağıdan bir gözenek atlayıp gelen gözeneğin içine üç tane sık iğne çalışıyorum.
Ve en son kenar trabzanımın içine de kenar bir sıra önceden sık iğne olarak gelen trabzancığımın içine de bir tane sık iğne çalışıyorum. Sağ ön taraftaki işlemim bitti. Şimdi sol ön tarafı çalışacağız. Suna'nın Elinden YouTube kanalında yelek yapıyoruz çalışmamızın birinci bölümünün sonuna geldik. Bu bölümde yeleğimizin sağ ön cephesini ve omzunu çalıştık. Takip eden bölümlerde sol ön cephe ve sırtı çalışacağız birlikte. Tekrar buluşmak üzere.